Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çocukların odasındayım. Nevresimlerini değiştireceğim. Yorganlarını kurutmaya koydum. Bu sefer yıkamadım. Hani çok sık sık da yıkamayayım diyorum. Daha yakın zamanda yıkadım. Kurutmaya koyma sebebim de böyle havalandırma bölümü var kurutma makinelerinin, biliyorsunuzdur. Adı tam havalandırma da olmayabilir ama bir koku varsa o kokuyu alıyor. Daha puf puf ediyor içini falan. Havalandırıyor yani. O yüzden kurutmadalar yani yorganlar. Şimdi hemen bunları bir değiştireyim. Kızım dershaneye gitti. Normalde bugün dershanesi yok ama dershanesinin 3 haftada bir ya da ayda bir muhakkak öğrencilerle bireysel rehber öğretmenin görüşmesi oluyor. Bu işte deneme sınavları ile ilgili, işte derslerinin gidişatıyla ilgili ya da özel bir konuşması, bir sorunu arkadaş edinmekle ilgili, ailesiyle ilgili. Yani bu tarz çocukların onlarla konuşmak isteyeceği şeyler varsa onları dinliyorlar, onları konuşuyorlar. Bugün Derin'in günüydü. O yüzden oraya gitti. İyi oluyor yani arkadaşlar. Çocukların hani aileleriyle ilgili bir sorunları ya da arkadaşlarıyla olmasa bile bu ders yoğunluklarından okul olsun, dershane olsun, dershane olmasa bile evde daha fazla çalışıyorlar falan. Bir stres oluyor bir şekilde. Okulda öğretmenler söylüyor, evde velisi söylüyor. Dershaneye gidenler için dershanedeki öğretmenler söylüyor. İşte zor bir sınav. Bundan bu kadar net, bundan bu kadar soru çözeceksin. Tekrar böyle olmalı. Haftada bu kadar soru çözmen gerekiyor gibi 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 şeyleri birçok yerden çocuklar duyunca doğal olarak ister istemez telaş yapıyor, stres yapıyor. Allah göstermesin, bu bazılarının sağlığına yansıyor. Allah'ım yaşatmasın. Derine hep bunu söylüyorum. Sağlığın ve sen benim için her şeyden önemli. Bu oğlum için de geçerli elbette ki. Kendini strese sokmasın, kendine iyi gelecek şeyleri de yapsın diye elimden geleni yapıyorum. Hayatı sadece dershane, okul ve ders olsun istemiyorum. Ama yeri geliyor kendisi de diyor, anne bunu ben hafifletmem lazım. Anne bu kadar soru çözmem lazım falan diye kendisi yapmak istiyor. O zamanlarda da yine bir yere gitmek vesaire istemiyorsa bile anneciğim gel biraz hiçbir şey yapmasan da uzan, dinlen, biraz gözünü kapat ya da izleyeceğim bir şey varsa aç izle. Yani elimden geleni yapıyorum o daha fazla stres olmasın, sağlığını etkilemesin diye. Ne böyle çok rahat olsunlar ne böyle çok strese girsinler istiyorsunuz. Bu zamanda gerçekten anne baba olmak çok zor. Çok çok zor. Allah'ım yardımcımız olsun bakalım. Allah'ım çocuklarımızın da yardımcısı olsun. Zaman bize zorsa onlara daha da zor. Gerçekten sürekli sınavlar. Sınavlar bitiyor, hemen bir yere yerleşecek mi? Herkes kendi hayalinin peşine gidebilecek mi? İstediği bölümü mü okuyacak, istediği bölümü okudu diyelim. Bizim ülkemizde bu da çok çok zor. İnsanların ne hayali oluyor ama neler oluyor. Boşa geçmesin bir senem falan diye. Okulunu bitirdi, mesleğini yapabilecek mi? Mesleğini yapsa hakkını alabilecek mi?
Ya ne bileyim yani çocuklarımız için de gerçekten zor. Yani bizim nesil mesela gerçekten şöyle bir düşününce sınav olayları daha kolaymış. Daha rahat sokakta gezebiliyorduk. Gece yarılarına kadar biz sokaklarda oynayan bir nesildik arkadaşlar. Yani elbette ki o zamanlarda da pislik insanlar muhakkak ki vardır ama bu zamanlar kadar mı değildi ya da o zaman sosyal medya diye bir şey yoktu, o kadar mı yayılmıyordu? Belki bizim çevremizde yoktu. Allah'a binlerce şükür haberimiz olmadı. Bilmiyorum yani. Ama yani biz şu zamanki nesile göre çok daha rahat, çocukluğumuzu, gençliğimizi daha iyi bir şekilde yaşadığımız bir nesildik bence. O yüzden zaman bizlere ne kadar zorsa çocuklarımız için de aslında bir o kadar bence daha da zor bizlere göre. Ne bileyim ya arkadaşlar, öyle. Çocuklar çıkmak istiyor, dolaşmak istiyor, gezmek istiyor. Yani siz de o yaşlarda olduğunuz için onları istemenin ne kadar aslında normal olduğunu biliyorsunuz. Bir yanınız evet gitsin istiyorsunuz. Bildiğiniz yer, bildiği arkadaşları. Bir yanınızda hep yanımda olsun istiyorsunuz. Yani Derin, eşim ve oğlum evime sağ salim geliyor ya arkadaşlar. Yani sanki üstümden bir yük kalkıyor. Yani o kadar içim rahat ve huzurlu oturuyorum evde garip bir şekilde. Zaman öyle bir zaman oldu. Ama neyse arkadaşlar, siz bana bakmayın. Benim çenem düşüyor böyle. Konuşulacak aslında böyle mevzular çok da. Hepimiz zaten farkındayız bunun da. O yüzden neyse. Keyfimizi kaçırmayalım. Buralara kafa dağıtmak için geliyoruz sonuçta. Ama işte güncel hayat. Bir dizi çekimi, bir film içinde değiliz ki. Günlük hayatımızı biz de paylaştığımız için tabii ki. Siz ne yaşıyorsanız biz de aynı zamanda yaşıyoruz. Aynı şeyleri görüyoruz, duyuyoruz yani. Bu arada saat epey de bir geç oldu. Ben ancak başladım çünkü evde başka işlerim vardı. Onları yapayım dedim. Sonra dedim nevresimleri değiştiririm. O yüzden yatakları falan bile düzeltmemiştim. Bizim nevresimi de değiştirdim. Ay <laughs> belimden ses geldi gene. <laughs> Ay. Çocukların bu yatağını soran bazı arkadaşlar oluyor. Nereden aldık diye. Almadık arkadaşlar. Eşimin el emeği bu yataklar. Eşim yaptı bunları. Hatta çocukların oda değişimiyle ilgili bir video paylaşmıştım. Emrah'ın yaptığı kısımlardan azıcık azıcık eklemiştim videoya. Niye beni netlemiyorsun? Beni beğenmiyor musun? Bir de bir bu laf vardı bir ara, biliyor musun? Ölçülerini soranlar oluyor. 120'ye 200 yatakların ölçüsü yani. Bu yatağın ölçüsü 120'ye 200. Şu tahtalar falan vardı. Sadece uzunları galiba. Bauhaus'tan mı aldı ona emin değilim ama diğer tahtalar vardı.
Onları yaptı, güzelce boyadı, etti. Eşim diye demiyorum arkadaşlar. Elinden gerçekten yani her iş geliyor. Yeter ki böyle tahtası, malzemesi vesairesi olsun. Mutfak dolabı bile yapar yani. Ve Emrah ne iş yaparsa yapsın gerçekten çok muntazam, temiz bir iş yapar. Sağlam yapar. Bu sefer yorganlarını nevresime geçirecekmişim. Öyle söylediler. Tamam dedim. <laughs> Bazen istiyorlar, bazen istemiyorlar. Kurutmadan da ses geldi. O da durdu. Havalandırma özelliği zaten çok fazla uzun sürmüyor. Yorganı da çıkarınca geçiririz artık buna. Çocukların yorganları da nevresimlerine geçirdi. Bir de rutin nevresim değiştirdikten sonra güzelce bir süpürdüm. Şuraların tozunu aldım. Aynı şekilde de yerine yerleştirdim. Özellikle Derin'in rafına ve masasına karışmak istemiyorum. Çünkü bir dağınıklık da olsa ya kendi bir düzeni oluyor. İşte orada o test oluyor, orada o ödevi oluyor falan. Aynı şekilde koydum şöyle. Pilim bitmiş onun. Onun da ışığını açmıştım. Böyle <laughs> güzel görünsün diye. Şu. Sen mi kapattın? Ha, tamam anneciğim. Derinim de geldi bu arada, bir de duş aldı fıstığım. Şurada torbalar görünebilir. Deriniminki de orada görünüyordur. Öğretmenler günü geliyor biliyorsunuz. Onun için hediye aldık öğretmenlerine. Şunu da göstereyim diyorum. Unutuyorum arkadaşlar. Şöyle ışığı içinde olan bir fan aldım. Kanatları falan var. Temu'dan aldım. Size göstereceğim. Temu'dan yine birkaç parça bir şey daha aldım. Arkadaşlar bu çok güzel bir şeymiş. Kumandalı falan. Bizim yatak odamızda var biliyorsunuz bir tavan vantilatörü. Ama onun için tavanı falan delmek gerekiyordu. Emrah da hiç burada tavan delme işini yapmayalım. Alçıpan falan sökülmesi gerekiyor vesaire dedi. Hani çok tozu pisliği olur. Temu'da da böyle bir şey Emrah görünce dedi sipariş verelim. Arkadaşlar hava vermesi falan da gayet güzel. Şu an soğuk gerçi hava. Yazın yeterli olur mu bilmiyorum ama yani çocuklar vantilatör kullanıyor normalde bu odada. Vantilatörün işini de görür. Belli bir ayarı var. Işık da kendisinden geliyor. Emrah sadece şunu ayarlayacak. Çünkü o kısım sallanıyor. Orada başka bir avize vardı. Böyle sabit bir duy mu deniyor, ne deniyor? Ondan aldı. Ondan takacak buna. Hatta ben o kadar beğendim ki mutfağa da istedim. Ben tam o ayar olayını anlamadım. Anneciğim sen biliyor musun? Kumandayla bir gösterebilir misin? Işık.
Hepsini tam bilmiyorum ama.
Ha, bildiklerini göster bir tanem sana zahmet.
<laughs> Yerim seni. Şimdi ışığı açıyoruz. Bakın ışık öyle yandı.
<laughs> Çok güzel.
Evet ve ayarları var. Böyle netledi. Şimdi göster anneciğim.
Üsttekiyle loş ışık yapıyor, alttakiyle de beyazlatıyor.
Hadi bir yap bakalım annem.
Göstereyim.
Göster bakalım.
Ne kadar basarsak.
Evet, ayar artıyor.
Beyaz yapayım şimdi. <laughs>
Evet.
Hafif mavimsi oluyor gittikçe de.
Evet. Zamanlayıcısı var.
Hı hı.
Fanı böyle yönünü de değiştirebiliyor galiba, değil mi anneciğim? Böyle dönüyor, sonra böyle de dönebiliyor falan. Baban galiba öyle bir şeyler söylemişti.
Evet, babam yapmıştı da hangisi bilmiyorum.
He, mesela sarı ışıksa buna basarak sarıyı kısabiliyorsunuz. Bunda da arttırabiliyorsunuz. Beyazsa da beyazı yapıyor.
Direkt gece modu yaparak da kısılabiliyor böyle.
Şöyle. He, şu. Şuna bastı.
Evet.
Gece modu şu ama netlemiyor. Bak netliyor böyle. Bu tuşta bir sıkıntı varmış şu anda. Ha, oldu anneciğim. <laughs> Kapandı. Benim elimin değmesi gerekiyormuş. Derin biraz önce bastı bastı olmadı.
Galiba. Anne gücü.
Değil mi? Bu da ışığı açıyor.
Şunlar da sanırım pervaneyi hızlandırıyordu.
Bunlar mı?
Dene bakalım.
Deneyelim yavrum.
Evet, sallanıyor.
Yavaş. Evet. Bu bayağı hızlandırıyor. İşte bu kısmını Emrah pek güvenli bulmadığı için daha garanti bir şey aldı. Şimdi deneme amaçlı taktı, yani çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Üşeniyorsanız bundan açıyorsunuz, ışığınızı kapatıyorsunuz.
Hı hı.
Kitap okurken falan da değil mi?
Gece ışığı kapatmayı unutmuşuz. Evet. Yattık, hemen açtık oradan.
Ne güzel. Temu'dan aldıklarımızı göstereyim şimdi size. Kamerayı da ayarlayamamışım. Bu daha önceki bir siparişimdeydi. Çocukların tavan vantilatörünün kutusu bu. İçi boş çünkü <laughs> gördünüz biraz önce. Şu şekilde. İçinde ışığı, uzatma aparatı, o aparatı takarak bir tık daha aşağı alabiliyorsunuz vantilatörünüzü. Bir de 6 tane kanat çıkıyor ama bunun iki boyu var. Büyük boyunu ben aldığım için de 6 kanat olabilir. Diğeri belki 5 kanat da olabilir. 52 santim olanını aldım ben. Işık olayı da çok hoşuma gitti. Hava vermesi de gayet yeterli ama dediğim gibi şu an zaten hava soğuk olduğu için de bize yeterli geliyor olabilir. Yazın o konuyu daha netleştiririz tabii ki. Ama bir vantilatör kadar bence ferahlığı var diye düşünüyorum. Evet, bu da benim mutfak için siparişini verdiğim vantilatör. Aynısından alacaktım ama bu ürün yoktu. İçinde neler var sizlere göstereyim şimdi. Kanatlar burada.
6 adet şu şekilde geliyor. Küçücük görünüyor. İlk geldi Emrah, dedim bu nasıl soğutacak, nasıl hava verecek dedim. Emrah da dedi ki yani bunun ortasında bir şey olduğunu ve bu kanatların bu şekilde duracağını düşün ve bayağı geniş oluyor yine dedi. Bu şekilde 6 kanat çıkıyor. Bir tane böyle ışığı çıkıyor. Aynı çocuklarınkinden. Bu şekilde. Bunun uzatma aparatı yok ama. Çocuklarda vardı. Aynen. Bir tane de kumandası çıkıyor. Uzatma aparatı değil mi? Yok. Evet. İnşallah olur. Bilmiyorum. Artık avizeyi sökeceğiz. Bunu takacağız. Bakalım. İnşallah olur. Böyle bir şeye gerçekten ihtiyacım vardı. Vantilatör de yine çocukların odasında yer tutuyordu. Zaten oda biliyorsunuz fazla eşyalı falan. Vantilatörü mutfakta zaten koyacak bir yerim yok. Buzdolabının önüne koyuyordum. Kapağı açacağım zaman da vantilatörü sürekli alıp buraya falan taşıyordu. Ocağı üflüyordu, ocak sönüyordu falan ya da böyle dengesiz yanıyordu. Bir tane şöyle bir tava aldım. Bu tavanın da böyle ufacık geleceğini hiç düşünmedim. Bu arada bunda pankek de yaptım. Gayet de güzel. İlk seferde pek yapışma yapmadı. 4 tane göz yumurta da olur. Yüz yuvarlak çıkar. Sunum olarak güzel olur diye düşündüm. Bir de sepetinizdeki bir üründe indirim olayı oluyor Temu'da, biliyorsunuzdur belki. Çok güzel bir fiyata denk gelince aldım. Şöyle burası plastik ama ahşap görünümlü. Ben sabitleyemedim bunu tabii. Bu ayrı ayrı geliyor sapı. Bir tane de şöyle bir şey aldım. Biliyorsunuz benim son zamanlarda özellikle belim ve boynumda çok fazla ağrı oluyor. Boyun düzleşmesi var, işte fıtık başlangıcı var. Belimde olsun, boynumda falan olsun. Boynumdaki belim kadar değil ama yine de ağrılarım var. Şöyle bir şey karşıma çıktı. Bir baktım yorumları falan da çok güzeldi. Açıp gösterirsem daha iyi olacak. Şöyle bu şarj edebiliyorsunuz. Bunun bu kısmını ben bunu kullandım. İnsan elektrik çarpıyormuş hissi veriyor hızı arttırdığınızda ve bu his sizi rahatsız ediyor. Yani tüyleriniz bir tuhaf oluyor. Bunu böyle takıyorsunuz boynunuza ya da ağrıyan kolunuz olur, beliniz olur. Oralara bunu koyabiliyorsunuz. Şöyle bir ayarı var çünkü kemer gibi şu şekilde. Burada da açma, kapama, sıcaklığını arttırma, hafiften titreşim de veriyor ama ilk başta böyle bir hafifler gibi oldu ağrım ama çıkarırken şuralara ellemişim kapatmadan. Bu benim hatam olabilir. Resmen bildiğiniz elektrik çarpıyormuş gibi hissettim ve yani boynumda da o hissi aldım arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum.
İade mi etsem, ne yapsam? Bir tane arkadaş sağ olsun Temu'dan sıkça alışveriş yaptığı için tecrübelerini bizimle paylaşmış. Kendisine buradan da tekrar teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz zamanlayıcım vardı benim. Hani çalışmadı falan dedim. İade etmeye de uğraşmak istemedim falan deyince arkadaş bana dedi ki ürünlerde sorun varsa eğer iade talebi oluşturuyorsun. Sana ödemeni yapıyor ama hani ürünü göndermene gerek yok diyor. Gerçekten de öyle oldu ve vergisiyle beraber iadesini yaptılar. Bir defaya mahsus işte ödemenizi yapacağız, ürünü göndermenize gerek yok gibi neyse bir mail geliyor size. Onu iade ettim. Bir de biliyorsunuz hamur kesme aparatı almıştım. Ondan böyle çok kestiği için rahatsız oldum. Onu da iade ettim ama onda vergisini kesti. Ürün ne kadarsa mesela diyelim ben 3 TL'ye aldım. Vergisiyle 5'e geldi. Sadece 3 TL'sini bana yatırdı. 2 TL'sini kesmiş oldu yani benden. Yine ürünü istemedi bu arada. Ama tabii ki ürünü istediği de oluyormuş. Bazı yorumlar gördüm. Temu'dan yaptığım alışveriş bu şekildeydi arkadaşlar benim. Ben yavaştan kalkacağım. Yemeğimi yapacağım. Böyle misket köfte vardı hazır buzlukta. Biraz patates falan kızartacağım. Karışık bir kızartma yemek gibi de yapabilirim. Domates sos yapar mıyım bilmiyorum. Öyle bir yemek yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi bunları yerine koyayım. Ondan sonra gidelim yemeğimizi yapalım. Buzluğumda bu köftelerden vardı. Şöyle ekliyorum birazcık daha ve hiç yağ koymuyorum. Bunu şimdi fritözde pişireceğim. Köfteler fritözde, patatesleri de buraya koydum. Bir bu kadar daha patates var. Bir de sarımsak da soydum. Biraz da sarımsak kızartacağım. Çok güzel oluyor sarımsak kızartması. Aa, havuç da olsun mu? Evet, havuç da renk katsın. Havuç kızartmasını da çok severim ben. Köfteleri de alıyorum artık. Çok güzel kızardı. Tabii siz damak tadınıza göre daha az pişmiş de yapabilirsiniz ama bence pişmişliği yerinde. Ama tabii ki daha az pişmiş seviyorsanız ona göre tutarsınız zaten. Pilavımı kavururken havucu da koydum. Bu bir tık daha böyle bir pişsin. Hemen bunu da alacağım. Keşke önce pilavı yapsaydım aslında. Yanlış yaptım. O dinlenirken bunları kızartırdım hem de. Neyse artık. Tamam. Hemen şu sarımsakları da koyayım. Çoğu zaman ocağın altını kapatıyorum. O yağın sıcağıyla bile pişiyorlar zaten. Şimdi de kapatacağım. Burada da pirincimi kavuruyorum. Bol kavrulmuş pirinçle pilavın tadı daha lezzetli oluyor bence. Tereyağlı. Nohut eklemeyeceğim. Bembeyaz bir pilav olsun. Sarımsaklar da kızardı.
Borcamı aldım. Patates, havuç ve sarımsak kızartmamı. Köfte de burada, birazdan köfteyi de koyarım. Bir de cacık yapacağım. Fritözden ses geliyor olabilir. Buzlukta biraz renkli biberler vardı. Biraz da onlardan dedim hafif köz tadı olsun. Hem renk katsın hem biber tadı da olsun diye biber de koyacağım. Nane koydum. Sarımsak da rendeledim. Tuz da koydum. Şimdi yoğurdunu da koydum. Bunu güzelce bir karıştıralım. Karışık kızartmalarımın bir araya gelmesiyle böyle bir yemek yaptım. Burada cacığımız var. Burada tereyağlı, hatta bol tereyağlı pilavımız var. Allah'ım bin bereket versin. Allah'ım bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize şimdiden afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik. Mutfağımı da toparlayacağım. Bu sefer daha toparlamadım. Videomu sonlandırayım, işlerimi halledeyim. Sonra Kutay'ın ödevinde takıldığı birkaç soru var. Ona yardımcı olacağım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.